Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimde uyumlama sonrası hissedilenlerden bahsedeceğim. Bunlar sizden gelen sorularla oluşuyor. İlk soruyla başlayayım hemen. Merhaba öğretmenim, dün geceki Subhanallah enerjisi inisiyasyonu sırasında çok üşüme hissettim. Baştan ayağa ürperdim çok defa. Alnımda, kafamın üstünde ve şakaklarımda karıncalanma gibi titreşimler oldu. Sol kaburgamın arka tarafına doğru da iğne batması gibi hafif bir acı oldu. Bir iki defa vücudumun ortasında korku ve heyecan karışımı bir şey hissettim. Gövdem sanki bu duyguyla doldu. Bir arada beyaz parlak büyük bir üçgen gördüm demiş. Yanıt vereyim. Uyumlama sonrası hissettiklerinden bahsediyor. Üşüme gayet iyi. Bunun için çok sevinin. Üşüme hissettiysen spiritüel kabının geniş olduğunu gösterir. Senin spiritüel olduğunun ifadesi demektir. Uyumlama sırasında üşüme, titreme, karıncalanma, elektrik verilmesi gibi şeyler olabiliyor. Hafif yanma, batma, hafif acıma ama uyumlama bitince bitiyor. Bunlar en çok iyi çalışan çakralarda görülebiliyor. Senin de nerede görülmüş? Alnında hissettiğin altıncı çakrada hissetmişsin. Demek ki sezgilerin kuvvetli ve medyumluk yeteneğin var. Kafamın üstünde dediğin yer tepe çakranda hissetmişsin. Sol kaburgamın arka tarafı diyorsun ki bence en önemlisi burası. Burası kalple ilgili. Subhanallah enerjisi çok kapsamlı bir şifa enerjisi. Kafa problemlerine iyi gelirken kalp sıkıntısına da iyi geliyor ve aynı zamanda sağlık sorunlarını da geçirdiğini gördüm. Demek ki senin kalbinde yaşanmış bir olaydan dolayı sıkıntı vardı ve içine oturmuş. Subhanallah enerjisi inisiyasyonu sırasında enerji gitmiş, buradaki sıkıntılı bölgeyi bulmuş. Bunu şifalandırmış ve bu muhteşem. Evet, muhteşem. Bunu çok seviyorum. Sorunlu bölgeyi bulması harika. Olduğumuzdan daha iyi duruma geleceksek bizim için çok iyi demektir. Bir iki defa daha vücudumun ortasında korku ve heyecan karışımı bir şey hissettim. Gövdem sanki bu duyguyla doldu demişsin. Şifa sırasında bu tür şeyler hissedilebiliyor. Hele ki kalbin şifalandı ya, kalbin şifalandığı için bunu daha çok hissedebilirsin. Benim de enerji sistemlerinde bu kadar ilerlememin en büyük sebebi aynı anlattığın gibi bu şekilde uyumlanırken hissettiklerime bayılmıştım. Yani hoş bu durumda seninle aynıyız diyemem. Burada sen bayılmamışsın, o ayrı konu. Ama hani çok etkilenmiştim. Beni çok heyecanlandırmıştı. Oradaki hissiyatım e, beni çok etkilemişti. Onu zaten ondan çok heyecanlandığım için ilerledim gittim.
Senin spiritüel kabın geniş olmalı ki bunları daha detaylı hissediyorsun. Yoksa hiç hissetmeyenler de var. Üçgen görmen çok anlamı da olabilir ya da beynin oyunu da olabilir. Bunu tanımlamak ve bunun için bir şey demek için daha çok veriye ihtiyaç var. Ne kadar çok kullanırsan o kadar çok işe, işine yarayacak bir uyumlamaya sahip oldun. Bunu diyebilirim. Subhanallah enerjisi çok güzeldir. Oldukça kullan. Pasif de çalışsan olur. Hemen şunu demek istiyorum. Uyumlama sonrası hissedilenlerden neden bahsediyorum? Bu videoyu neden yapıyorum? Kime uyumlama yapsam sonrasında bir şeyler hissediyor. Ve hatta Reiki sistemlerini benden almasan dahi başka bir hocadan aldın. Merak edeceksin. Ben ne yaşadım ya? Şunları şunları hissettim. Karıncadan da uyuşma, ağrı, sızı, şunu gördüm, bunu gördüm. Bir şeyler olacak orada. Anlam veremeyeceksin. Bilemeyeceksin. Merak ediyorsun. Ne yapacaksın? İlk önce benim bu hazırladığım uyumlama sonrası hissedilenler diye videolar hazırladım. Bunların bir önceleri de var. Bunları dinleyeceksin. Aa bak benim yaşadığım da buna benziyor. Bak buna benzemiyor ama şurada bu kadın da benimki gibi bir şey yaşamış diyeceksin. Örneğin kendi yaşadığını yorumlayacaksın. Değil mi? Anlamlandıracaksın. Sana derman olsun diye anlatıyorum bunları. Merak edenler vardır diye. Ben buna benzer bir şey yaşadım mı acaba diye. Ya da diyelim ki otuz tane uyumlamam var. Son aldığın uyumlamada hissettiklerini yorumlayam- yorumlayamadın ki insanın kendisini yorumlaması gerekmez. Yorumlamayı bilmeyebilir. Bilmesi de gerekmez zaten. Evet, her zamanın onun sonucunun önemli olduğunu söylüyorum. Ama bununla birlikte insanlar hocam bunu neden yaşadım diyor. Bunu merak ediyor. Hep bana gelen yorumlar, sorular bu yönde. Hocam ben bunu uyumlamada neden hissettim? Yani ben her ne kadar uyumlamada neler hissettiğin önemli değil, bunun sonucu önemli desem de insanlar merak ediyor. Bu böyle bir şey. Ve bu insanların merakı neticesinde bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü çok talep var. Çok acayip. En çok istenilen şeylerden bir tanesi. Hocam uyumlamada neleri neden yaşadığımı anlatır mısınız? O zaman, o zaman bu videoyu da hazırlamam demek ki şart oldu değil mi? Ondan dolayı bunu hazırlıyorum. Bundan dolayı niye uyumlama sonrası hissedilenleri anlatıyor bu hoca derseniz bundan dolayı devam edeyim şimdi. Özlem Hanım, aşk reikisi uyumlamasını aktif ve pasif çalışırken birkaç saniye sonra alnımın üst yarısı ile tepe bölgemin ön yarısında ağrı oluyor. Üzerimde bir ağırlık hissi de eşlik ediyor demiş. Dayanılmaz boyutta değil tabii. on dakika içinde kendiliğinden geçiyor. Bu durum ne demek ya da neye işaret eder hocam?
Bilgilendirirseniz çok sevinirim. Hocam sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Yanıt vereyim. Alnınızda ve tepe çakranda ani basınç ve ağrı hissetmen tam da altı ve yedinci çakranın açıldığını gösterir. Aşk reikisinin amacı çakra açmak değildir. Çünkü bu kişi aşk reikisi almış. Hiç alakası yok çakra açmakla. Çalıştıkça dört ve altıyı açar aşk reikisi, onu söyleyeyim. Ama birkaç günde bu etkiyi göstermez. Şimdi gelelim, sen de bu etkiyi gösterdi ya. Senin dokuzuncu çakranın, hatta tüm çakralarının numerolojide merak ettim. Bunu söyleyeyim. Bence muhtemelen hem doğuştan şifacısın hem de spiritüel bir insansın. Çok hızlı da ilerlersin. Bu kanıya nereden vardım? Bak bana iki üç cümle yazdı. Ben bunları bunları söylüyorum. Bu kanıya nereden vardım? Bu yorumu nasıl yapıyorum? Çünkü bunları söylemen aşk reikisiyle alakalı bir durum değil. Senin spiritüel kabın geniş, bu belli. Aşk reikisine uyumlananlar da böyle şeyler olmuyor. Zaten beklemesin de. Hocam o kişi aşk reikisine uyumlanmış, bunları bunları yazmış, bende de olur mu demesin. Onu kişinin bunları yaşaması onunla alakalı değil, spiritüel kabı geniş. O bakımdan benim tavsiyem, istediğin isteğin varsa şayet medyum yeteneğim açılsın, spiritüel kabım geniş, genişlesin, spiritüelliğim artsın gibi bir isteğin varsa altın üçgen şifa sistemi ve Sirius pesişik algı uyumlaması gibi uyumlamalar seni spiritüel manada ilerlemeni sağlar mı? Evet, sağlar. Bununla birlikte tüm çakra güçlendirmesiyle bir saatte tüm çakralarını açarsan bu yaşadığın ağrıdan kurtulursun. Bak bu, bu çok güzel bir çözüm. Bunu diyeyim. Çünkü bak neden biliyor musun? Çakra açılırken böyle acıma olur. Senin çakraların sürekli böyle açıldığı için bu acıyı yaşıyorsun. Tamam. Bununla tüm çakra güçlendirmesiyle zaten kurtulursun. Diyelim ki usul reiki desen tamam yapar. Bruno kapsamlı şifa desen yapar. Ama aşk reikisi ağırlık yapmaz. Ağırlıktan bahsetmişsin ya. Ağırlığın ise psikolojik olduğunu düşünüyorum. Mayhoşluk yapan bir enerji sistemi değil aşk reikisi. Mayhoşluk yapan, böyle uyku getiren sistemler var mı? Mesela Bruno öyle bir sistem. Ama aşk reikisi hiç alakası yok. Ne uyku açar ne uyku getirir. Kundalini desen uyku açar. Ama aşk reikisi öyle bir şey yapmaz. Bu durum sende yani uyku getiriyor demek ki. Mayhoşluk yapıyor. Bazı insanlar ama şu da oluyor. Mesela şifalanırken bazı insanlar yorgun olur. Şifalanırken bazı insanlara esneme gelir. Şifadan, şifanın kendisinden de olur. Aşk blokajın açılıyor olarak da yorumlayabilirim bunu. Çünkü ben şifa yaparken esneye, esneye, esneye bir hal olan insanlar var. Ama işte dua ederken de öyledir.
Kur'an okurken de öyledir. O insan şifalanıyor ya ondan. Hatta gözümüz falan açar, akar. Böyle bir mayhoşluk yaşıyorsan şayet o şifalanmanın etkisi. Biliyorsun bir, bir de bilinçaltımız var, bir de bilinçsiz halimiz var. Bilinçaltımızın sadece yüzde beşini biliyoruz. Bunun bilinçaltı bir sebebi de olabilir. Ondan dolayı bilinçaltımızdan da bu ağırlık kaynaklanıyor olabilir mi? Evet, olabilir. Şifa olsun sevgilerimle. Başka bir soruya geçiyorum. Sevgili takipçilerim diyeyim. Öğretmenim, ben her gece dört gibi R ikilerimi aktif çalışıyorum. Sonra uyuyorum. Dün rüyamda sanırım gördüğüm eski bir enkarnemdi. Bilemedim ama ben pastanede çalışıyormuşum. Başka bir milletten, saçlarım koyu renk, ustamın adı çok değişik pastalar, kurabiyeler vardı. Bu yıl bir sürü ülke gezdim. Öyle pastalar görmedim. Kurabiyelerin tarifinin tadını bile hatırladım. Bu neden dikkatimi çekti? Herkes benim isimsiz uydurma pastalarımı nasıl yaptığımı sorar. Mutfakta çalışmayı çok severim. Yarım saatte beş çeşit pasta yemek bir şeyler yapabiliyorum. Maşallah diyeyim. Demek ki ondanmış deme dedim. Yoksa bir insan gecenin yarısı pasta yapma isteğini nereden bulsun diye düşündüm. Hemen o enkarnemdeki yeteneklerimi çağırdım, niyet ettim, teşekkür ettim. Yanıt vereyim. Bu gördüğün rüya değil. Rüya olsa zaten burada yorumlamam, YouTube'da yorumlamam. Rüya formatında tam da önceki hayatların gösterilmiş. Bu önemli. Bunu bana dediğin iyi olmuş. Bunları hep not al, tarihinde yaz. Bunları gördükçe yazdığın bir defterin olsun. Zaman geçer diyelim üç yıl sonra hem gelişimini izlemiş olursun hem de gördüklerini analiz edebilirsin öylece. Bu hayatta aynen bu konuda e, yeteneklerini bu hayatına çekebilirsin. Bununla ilgili bir uyumlama var. var. Akışık kayıtlar. Karma şifa uyumlamasıydı galiba. Şifacının rehberinde yazdım daha çok bunu. Karma şifa uyumlamasının arkasında dosyada böyle bir şey yazıyor. Önceki hayattaki enkarnelerini, deki yetenekleri çekebiliyorsun. O uyumlamayı almanı tavsiye ederim. Çok güzel bir uyumlama. Tunalı Reiki'den ona bakabilirsin. Ondan sonra bu çok güzel bir erdem. E, hele ki enkarnelerini görme uyumlaması almadan, bununla ilgili yıllarca çalışmadan bile, uzun süre diyeyim astral seyahat ya da meditasyon yapmadan, çok dinginleşmeden bile önceki hayatlarını görüyorsan enfes, enfes. Harika. İnsanlar bu bilgiye ulaşmak için çok uğraşıyor. Bunu geliştirmek için enkarnelerini görme uyumlaması var. Onu muhakkak tavsiye ediyorum. Muhakkak seni çok açar. Hiç alakası olmayan ve hiçbir algısı, spiritüel algısı gelişmiş olmayan kişileri bile enkarneleri görme uyumlaması bir seviyede de bile açtı. Ben bile hayret ettim. Çünkü beklemiyordum. Hatta kişiye bile dedim bir seviyede aç, açmayabilir, çok çalışman gerekebilir. Kadın aynı hafta bana neler neler yazdı. Şaştım. Demek ki gerçekten çok etkili dedim. Ondan sonra bu öğrencimle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Adını burada gizli tutmak amacı Ayşe diyeceğim. Ayşe çok ilerledi. Sanırım yirmi beş otuz tane uyumlaması vardır. İyi kalpli biri. Aynı zamanda doktor. Ondan sonra Reiki sistemlerini kendine, çocuğuna, başkalarına çok güzel çalışıyor. E, şifa yapmayı çok seven merhametli bir kadın. Çok merhametli, iyi kalpli bir insan. Çok güzel gelişiyor. Güzel sistematik çalışıyor, notları tutuyor, yani dosyaları çıkartıyor. Onlardan notlar alıyor. Hani ses kayıtlarımın hepsini dinleyip kendini geliştirmeye çalışıyor. Kişi vardır bunu hobi olarak görür. Kim kişi vardır yaşam olarak görür. Yani çocuğunun yeni bebeği oldu. Gaz, gazı var diyelim. Gazını hemen niye geçirmesin ki Reiki ile, değil mi? Yararlı yani sonuçta, niye kullanmasın ki? Çok iyi bir şey. Ya da reglisi var kendinin, karnı ağrıyor. Oluyor, hepimiz yaşıyoruz. E, kendisi bir şifa sistemiyle hemen on dakikada çek, geçirdiğini söylüyor. Harika. Harika yani, bundan daha iyisi ne? Daha iyisi nasıl olabilir? Harika bir şey. Çok güzel ilerliyor. Çok güzel ilerliyor. Hani mesela para reikisiyle başladı ama aldı yürüdü. Aldı yürüdü. Nasıl diyeyim? Şifa sistemleriyle devam etti. Usul Reiki ile başladı. İmara, Kundalini, Karunaki, Şamballa derken biyoenerji şifa uyumlaması. Kadının kafası zaten açıktı. Algısı güzeldi ama iyice ilerledi. Çok ilerledi. Hani burada gelmişken anlatayım dedim. Başka bir soruya geçiyorum. Uyumlama sonrası hissedilenler. Merhaba öğretmenim. Dünkü Serafim Kıvılcım uyumlaması yaptığınızda olanları anlatıyorum. Başladığınız anda yerleşim yeri gördüm. Beyaz yuvarlak binanın merkezde olduğu, çevresinde geniş boş alanların olduğu her yer beyaz binalar, elektrik yok, ışık yok. O anda yuvarlak binanın üstünde şimşekler çaktı. Korkutucu değildi, sürekli ışıklar çaktı. Gökyüzünde uçaktayken kulaklar açılır kapanır ya, kulaklarımda basınç oldu öyle. Sol elimde akşamdan beri seyirme ve enerji akışı huzurluydu. Ama inanın insanın içini ferahlatan bir hava vardı ışıklarda. Teşekkür ederim hocam. İyi ki varsınız, sağ olun. Elinize sağlık demiş. Siz de iyi ki varsınız. Yanıt vereyim. Senin duru görün açılıyor güzel insan. Duru görün açıldığı için görmüşsün. Yoksa Serafim Kıvılcımı inisiyasyonu başlı başına duru görüyü açan ya da vizyon görmeni sağlayan bir uyumlama değildir. Işık çakması seni ilerleyen zamanlarda meleklerini de görmeye başlarsan hiç şaşırma. Duru görünün ilk açılma belirtisi tam da anlattığın gibidir. Kulakta çınlama olması artık dünya ananın, Gaia'nın sesini duymaya başlıyorsun. Duru işitin açılıyor. Aslında yaptığın çalışmalar, şifalar, uyumlamalar hepsinin bunda etkisi var. Artık meyvelerini toplamaya başlıyorsun. Spiritüel kabın genişlediği için senin artık farklı deneyimler yaşamaya başlayacaksın bu. Ki zaten öyle de olmalı. Benim de beklediğim böyle bir şeydi. Çünkü yeteneğin var. Bu öğrencimden bahsediyorum, tanıdığım için kim yazdığını.
Yaptığın uyumlamalar da epey algın açıldı zaten. Artık böyle böyle gider. Devam eder. Sol elimde akşamdan beri seyirme var demişsin ya. Orada seyirme zamanla yüzük parmağında olacak sol elinde. Bak bu çok önemli. Daha da buna açılacaksın ve artacak. Özellikle şifa çalış- çalışırken çok daha hissedeceksin. Serafim kıvılcımını ferahlatan bir enerjisi vardır. Anlattığın gibi ben de çok severim. Gelişimin daim olsun. Bu ses kaydı bu kadar olsun. Uyumlama sonrası hissedilenlere devam edeceğim. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonu. Bu arada küçük bir dipnot geçireyim. Ee, bağışıklık sisteminin daha da önem kazandığı günler yaşıyoruz. Enerji sistemleriyle bağışıklık sistemini nasıl daha iyi kullanırız derseniz tabii ki enerji sistemlerini R iki olsun, adı ne olursa olsun her türlü şifa sistemini kullanırsak bağışıklık sistemini kuvvetlendirmiş oluruz. Bağışıklık sisteminin kuvvetlendiği, güçlü kuvvetli olduğu sağlıklı günler diliyorum sevgiler.